Bugün FIFA'da bir maç atacağız. Evet. Azıcık bir Süper Lig, küçük bir Süper Lig kadrom var. Ne oluyor? Kastı. Ne oluyor oğlum? Oha, manyak şeyler oluyor. Top bende. Oyun manyadı. Her neyse, kasa dursun, ben gene şutumu atacağım ve golümü atacağım için. Oyun birazdan kendine gelir. Manyadığı için özür dilerim oyun. Salak kendi adamını... <laughs> Ben oyun bug'ını gördünüz mü? İleri doğru güzel bir pas verdi. O da pasını verdi. O da pasını verdi. O da şutunu çekti. Birbirinizi tamamlayın çocuklar, yapmayın. Salak. Arkadaşlar oyun manyadı için özür dilerim. Ha ha. Beyler İngiliz hakemi ya abi, adam acımasız. Ya yok böyle bir şey ya. Bak şimdi. Bakın. Ha, bizim oyuncular sağlam oyuncular. Alırsın sen onu adamım. Arkadaşlar oyun manyadı için özür dilerim. FIFA 16 böyle. Sen geçersin onu, sana güveniyorum. Aferin. Abi. En sevdiğim taktikle girdim yalnız. Artık kaleci onu tutarsa yuh. Ya yuh kaleci ya. Abandım abandım abandım. Kim aldıysa var ya, kim alırsa var ya onu. Alırsan aferin. Kanka al onu sen. Evet, koş onu çocuk. Aferin. Kimsin la sen? Adam çıktı.
Pasını ver ona, pasını ver ona. Sen de pasını ver. Artık geçmiş olsun. Geçersek. Eğer burayı da geçersek artık geçmiş olsun. Yani artık harbi geçmiş olsun be. Hiç beni artık uğraşmıyor. Rolando attı, Rolando. Portekizli Rolando attı. Yani Ronaldo değil yalnız Rolando. Yani dikkatinizi çekerim. Portekizli isim. Ne oluyor lan? Ölmüş. Kim lan o? Bakın işte beyler. İngiliz hakemi bu. Bu İngiliz hakemi. Benim bildiğim İngiliz hakemleri böyle olur. Arkadaşlar seslerden kötü sesler geliyor. Sesi kıstım. Artık geçmiş olsun be. Kim attı ula? Parkine yok. Japon yıldızımız atıyor. Japone. Gerçi Japon değil ya, Kore. Aynen, Koreli yıldızımız atıyor. İki tane takım arkadaşı, iki tane Koreli yıldızımız birbirleriyle sevinçli. Sevinçliler.
Oynayacağız.
İşte İngiliz hakemleri böyle oluyor abi. Türkiye'de abi o kırmızı kart biliyorsunuz değil mi? Bakın mesela.
Konu neydi?
Oo, aynen bu mesela faul değil, onu biliyorsunuz.
Hangisiydi?
Pasını verdi. Artı bir daha atar mıyız? Artı bir, artı bir de attık mı? Artık geçmiş olsun ya. Oha kaleci. Kendi kalesine atıyordu diyecektim. Abi çok yaklaştı o kimse. Yukarıdan güzel bir pas. Şutunu çekti, parkine yok. Hadi be. Giriyormuş. Çok güzel şut çekti, parkine yok. Beyler La Galaxy'yi yeniyoruz arkadaşlar. Dın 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 dın. İkinci yarı. Parkine yok. Alırsın onu sen. Alırsan adamımsın, parkine yok. Valla parkine yokun almasına gerek kalmadı. Popo. Kay lan ona sen.
Benim şimdi bir tane beyler. Benim Cazorla'm sakatlandı, tamam mı? Ben şimdi Cazorla'nın öcünü alacağım. Hayvan gibi sinirlendim abi. Gene böyle Barcelona mı öyle bir şey, ilk güçlü maçım abi. İlk güçlü biriyle olan maçım. Abi onda bir sinirlendim abi. Bir de abi Messi yapar. Hiç Messi yapar mı? Ben Messi'yi seviyorum. Benim favori oyuncum abi Messi. Yani benim favori oyuncum başka gözüküyor ama. Parkine yok. Artık geçmiş olsun ama ya. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi alırsın sen onu, parkine yok. Vallahi kayarım ha. Kaydı parkine. <laughs> Sen ona yetişirsin. Sen adamsın. Sizin bir ayak koydunuz mu onu almanız lazım ya. Dünt, zünt, zünt, zünt. Zırt, zort, zort. Ulan benim adam ondan daha hızlı gidiyordu. Ne alaka? Ve adam kendi kendine kaydı orada. Salaklıklar yaptı, her neyse. Abi şu an güçlü bir maç. Benim aslında karşımdaki rakip benim için güçlü.
Ben bir ders yapamıyorum. Yazamıyorum. Abimin
Evet arkadaşlar. Pasını ver parkine yok. Parkını ver diyecektim. Sen de pasını ver parkine yok. Ver artık pasını. Parkine yok. Ne yapsın ya? Aferin parkine yok. Sen de pasını ver şöyle güzel bir şekilde. Salak. Çok güzel bir yere pasını verdin. Şu an beyin zekan 1. Ne? Offside. Neresi offside? Bak tam şimdi. Ben bu yüzden İngilizce kimi diyorum. Bir ince offside. İnce.
İnci mi oldu?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Küçük bir sıkıntı oldu.
Şu an ben
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene küçük bir teknik aksaklık. Çıktı salaklığın topu. Evet arkadaşlar. Turnuva maçının yarı finallerindeyiz. Adamlar da Rooney diye. Ama Wayne Rooney değil. Ha, Rooney'miş. Ya, görüntüm kalitem gidiyor. Tamam hadi ya. Hadi bir gol atalım.
Oraya pasını verme işte. Ha ver veya. Sen de git şuraya ver pasını. Ozan Tufan ilerliyor. Ozan Tufan. Ozan Tufan. Ozan Tufan kaleyi uzaklardan yokladı. Ozan. Sen de onu artık tamamla ya. Ya abi çok kasıyor. Beyler çok kasıyor. Neden anlamadım. Kay ona be. Uy biçtim. Beyler biçtim adamı. Sakın. Sakın. İyi ver pasını. İyi yere ver. Beyler kasıyor. Kasmama rağmen bak kasmasına rağmen 3-0 yeniyorum. Yani yarı pro. Daha 3-0 yenmek kadar güzel bir şey yok. Yarı pro değil galiba. Profesyonel bilmiyorum. Kim o? Rolando. Rolando şutunu çekti. Oo, hadi be direği yolladı geçti. Yaptı böyle. Yaptı böyle geçti. Ne oldu abi? Beyler ne olduğunu gören var mı? Tamam her neyse ne oyuncu değişikliği yapıyorsun ya? Ne alaka abi ben ne yapmış? Rolando pasını verdi. Thiago Pinto. Osmanlı Spor'dan bize gelen oyuncumuz Thiago Pinto. Thiago Pinto şutunu çek. Ya şutunu çek salak. Ne yapıyorsun ya? Aa adam sakatlandı, ne alaka abi? Bir dakika. Adam sakatlandı, ne alaka? Thiago Pinto ölmüş, geçmiş, bitmiş. Öldüler artık oyuncular. Gol atamamaları normal diyecektim. Ama geçmiyor. Geçmeyenlere pası yapmış FIFA.
Ya bu park inne yok. Deli çıktı la. Evet arkadaşlar, lütfen abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Şimdi final maçına gidiyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.